Evet, kenarda yazdan kalma böyle güzel sebze toplamıştım. Fasulye, bamya, yani kısacası e, güzel sebze, yaz sebzeleriyle nefis bir türlü hazırlamak istiyorum ve e, tavuklu türlü hazırlamak istiyorum. Bir tane orta boy soğan, bir yemek kaşığı salça, o da kendi yaptığım salçalardan. Yarım çay bardağına yakında sıvı yağımı koydum, onu böyle güzel kavuruyorum. Ardından patates soydum iki tane. E, tavuklarım var, göğüs var. Onlardan beraber bugün nefis bir türlü yapmak istiyorum. Tavuklu bir türlü yapmak istiyorum. Tavuklarımı attım. Patateslerimi attım ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Ve derin dondurucudan çıkardım, çözdürdüm. Böyle bir şekilde görüldüğü gibi türlülerimi de attım ve yavaş yavaş da böyle onları pişirmek istiyorum. Ve ardından da suyu verip tencerenin kapağını kapatmak istiyorum. Ve sıcak suyumu, tuzumu attım ve kaynamaya bıraktım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün tavuklu yaptığım güzel türlü sonuçta beş dakika sonra servise hazır oluyor. Daha beş dakika kaynattıktan sonra ocaktan indiriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, bende kalın, sevgiyle kalın.